Peri Ayşe. Buyurun kahveniz.
Teşekkür ederim.
Ay! Babacığım bu ses de ne?
Bilmiyorum kızım. O da ne öyle?
Hepiniz esirim olacaksınız.
Aa, kaçın! Aa!
Gel buraya gel. <laughs>
Aa, bırak beni, bırak.
Gel dedim gel.
Bırak beni, bırak kızım, kaç, kurtar kendini.
Aa, baba.
Gel dedim.
Bu kurutulmuş ot tozları yanlış anlaşılma büyüsünde kullanılabilir. <laughs> Peri Ayşe, Peri Ayşe yardım et, yardım et. Babamı götürdüler. Chelsea, sakin ol lütfen. Babanı mı götürdüler? Kim? Zombili bir korsan gemisi. Bütün herkesi tuttu götürdü. Ben zor kaçtım. Zombi mi? Hemen sihirli küreden neler olduğunu öğrenmeliyim. Sihirli küre, göster bana neler oluyor.
Gel bakalım sersem zombi, seninle biraz işimiz var. Al bu korsan gemisini. Bütün herkesi topla ve denize at. <laughs>
<gasps> Bu kötü cadı. Tabii ki bunun planına engel olacağım. Chelsea, sen hiç merak etme. Bütün herkesi kurtaracağız. Gel bakalım. İmdat! Bırak beni, bırak, bırak. Bırak. Bu bir dehşet. Chelsea, sen sakın korkma.
Hadi otobüs kalkıyor efendim.
Ha? Neler oldu böyle? Ben kahve içiyordum.
Merak etme Barbie, her şey düzeldi. Şimdi bu otobüse atlayıp istediğin yere gidebilirsin. Çünkü zombi artık bir otobüs şoförü ve herkese yardımcı olacak. Babacığım!
<gasps> Kızım, o canım, çok korktum.
Baba! Hadi evimize gidelim baba. Peri Ayşe her şeyi düzeltti.
Tamam. Tamam canım kızım.
Otobüs servisimiz ücretsizdir. Nereye isterseniz götürürüm.
Kurtarın beni buradan. Peri Ayşe, senden nefret ediyorum. Aa! Dalgalar geliyor. Aa!